Açılışı sebebiyle sizlerle bir araya e, gelmekten duyduğum mutluluğu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum.
Savunma sanayiden sonra bu sektörde sizlerle beraber olmak bizim için büyük mutluluk. Çünkü şunu sürekli söyledik. Bir ülkenin sanayi ekosistemi, özellikle de ağır sanayi oluşturan unsurları yerli kabiliyetler geliştirmediyse, ürünlerini, nitelikli ürünlerini hayata geçirmediyse ülkenin toptan bir milli sanayi hamlesinden bahsetmek çok kolay olmaz. İşte bu yönde atılan adımlardan birisini bugün Kardökmak bünyesinde atıyoruz. iki bin beş yüz tonluk presimiz ilk aşamada demiryolu hizmetine sunacağımız teker ve akslarımızı birleştiren, akslarımızı döven bir tesis, bir hizmet olarak ilk adımını atacak ama tabii genel müdürümüze de talimatımız presimiz yirmi dört saat durmadan çalışabilecek nitelikte işler çıkartmalı. Ülkemize katma değer sağlamak her şeyin başında geliyor. Katma değer sağlamak da yine katma değerli işler yapmak, kaliteli insan, kaliteli teçhizat ve emek de oluyor. Kardemir'in ve Kardökmak'ın önümüzdeki aylarda, yıllarda çok önemli ve değerli işlere imza atacağına yürekten inanıyoruz. Cevherden başlayarak bizim T R Bor bünyesindeki arkadaşlarımızın söylediği cevherden mücevhere diye bir slogan vardı. Biz de cevherden mücevhere kadar giden bir yolu takip etmek istiyoruz. Çünkü mücevher değer demek. Bizim profil demirimiz de, yüksek alaşım çeliğimiz de, nitelikli alaşımlarımız da hepsi birer mücevher ve daha da ileride çok daha nitelikli ürünlere doğru olan yolculuğumuzun bir adım olarak görelim bunu. Çeşitli sektörlere, ulaşıma, enerjiye, havacılığa, savunma hizmet verecek bir dizi ürünü, bir dizi hizmeti bu çatı altında inşallah hayata geçireceğiz.
Lütfen platforma beyefendi. Çekimimizi lütfen platformdan yapalım.